Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Yeni sezon gelmiş bu arada. Evet, <clears throat> girdiğim gibi baya şaşırdım çünkü arka plan ne bileyim bir garip arka plan. Güzel mi desem garip mi desem bilemedim. Ne oluyor? Bu ne ya? Kasıyor bu arada biraz. Neden bilmiyorum. Neyse. Bu arada geçen videoda sakız çiğniyormuşum. Ya sakız çiğnediğimi biliyorum da yani. Sesi falan geliyormuş. Ses falan gelmiyor sanıyordum. Ha bu arada direkt şeyi alalım diyorum ben. Şu 10 altını alalım direkt ve Brawl Pass'ı da açalım diyorum. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Haydi. Kazanmak umuduyla bindik bir yol, girdik bir yola. Bakalım. Ne yapıyor? Abi gidemiyorum ha. Tamam. Şöyle.
You broke my guitar.
Görev neydi bu arada? Şöyle gelsem. Tamam. Allah'ım. Haydi. Tamam. Tamam. Abi 2-3 kişi saldırıyor. Abi ultiye basacaktım ya. Tamam sen. Ben tarafından önemli. Nita'yla herhalde benim alıp veremediğim var. Dakika bir Nita'yla savaşıyoruz. 2-3 kişi birden saldırıyor. Nasıl ölmeyeyim?
Gel gel. Pişt, gel. Allah aşkına ben de adamı çağırıyorum. Çok saçma. Ve 7 düşman yok etten 9 düşman yok etten 7 tanesini yok ettim. Evet. Bakalım. Buraya gelince değil mi? Tamam. Gelelim bakalım oraya. İşte bir şey açmayalım. Keşke o baştaki büyük kutuyu da açmasaydım. Abi <laughs> ne oldu ya? Ne olduysa kötü oldu. Tamam. Evet.
Still friends.
Hadi. Of, bu nasıl iş? Bu arada adam ne yaptı? Adam bu arada Jackie şeylerin arasından geçti. Bombayların arasından geçti. Ama ölmedi. Ben sana bir cam basayım. Tamam artık size işte. Tamam sen öl.
My mind is clear.
Tamam. Allah'ım. Sonunda. Tamam. Bu arada yanlış aksesuar. Hadi be. Bu arada üçümüzü de öldürseniz bile her türlü yeniliyoruz. Abi ben niye durmuşum? Gidemiyorum, hareket edemiyorum. Yes. Heh, tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Önce şunu alıyoruz. Alalım. Aldık. Şimdi geliyoruz. Buradan Brawl Pass'i açıyoruz. Evet. Bu arada yeni Brawl Pass savaşçısı da güzel yani. Kötü olsaydı zaten açmazdım. Şimdi yılbaşı Rosa'yı alalım.
Keşke geçen sezonu alabilseydim. Orada Bull'un kostümü vardı. Bull'u da 11 seviye yapacağım. Şöyle küçükten bir büyüyü açalım. İnşallah savaşçı çıkar. Zaten şeyde çıkmadı savaşçı. Kutu açalım videosunda, geçen videoda. Evet, bir şey gelmedi. Haydi bismillah. Senden bir şey bekliyorum. 7 yaz. Yes. Allah belanı versin. Bir de bende olan bir şey çıkıyor ya. Bende olan bir şey çıkıyor.
That'll teach you.
Ha bu. Ha tamam işte. Bende olan bir şey dedim de bu zaten max. Niye buna bir şey veriyorsun? Bu zaten max. Allah'ım ya. Acaba şey dükkan marketinden, dükkan marketi diyorum Allah'ım. Bir şey alamıyorum bu arada. Şunu alabileydim. Olmaz zaten çünkü bende var. Bir şey alamıyoruz. Neyse, bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Bu ne ya? Bakın be. Ha doğru, bu gelmişti. Bununla da bir maç oynarız ama videoda değil. Görüşürüz. Bu arada PES videosu da çekmeyi düşünüyorum. Siz de sizce çekmeli miyim, bir yoruma yazsanız. PES 2021. Neyse, görüşürüz. Bay bay.